Fahri Bey, Albaraka'ya dolar bazlı bakar mısınız demiş.
Önce TL bazlı bakalım. Burada TL bazlı baktığımızda özellikle 4.80'ler önemli olarak görünüyor. 0.16'lar özellikle Bollinger'ın da tepe noktasına geldiği için önemli direnç seviyesi dolar tarafında. Eğer bu seviyeyi aşabilirse 0.18-0.20 bandına doğru hareketlilik görme ihtimalimiz artacak diye söyleyebiliriz ki yani yaklaşık 20 desek ne yapıyor? 6.40'ları yani 6-6.40 bölgesine doğru hareketlilik gelebilir eğer 0.16-20 seviyesi aşılabilirse. Bollinger önemli, yine dolar bazlı da çalışıyor bu indikatörler. Bu açıdan baktığımızda Bollinger'ın tepe noktasına gelmiş, aşılıp bağımsız barlar atabilirse yukarı yönlü hareketlilik burada da desteklenir. Ama 0.16-20'ler aşılamıyorsa bir düzeltme işareti olarak da görülür burada.